Merhaba arkadaşlar, yeni bir Farsça hikayeler dersimizde tekrar hoş geldiniz. Bugün 11. hikayemizi beraber işleyeceğiz. Bugünkü hikayemizin adı Gazahaya Ruzane, yani günlük yiyecekler, günlük yemekler. Dilerseniz hemen vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Evet.
مردم دنیا معمولاً هر روز سه وعده غذا می‌خورند.
Evet. Merdum, insanlar, dünya, dünya, merdum dünya, tamlama, dünya insanları, memulen yani genellikle her ruz, her gün, se, 3, vade, öğün, kaza, yemek, mihorent yiyorlar. Dünya insanları genellikle her gün 3 öğün yemek yiyorlar. Evet.
ایرانی ها هم مانند آنها سه وعده غذا می‌خورند.
Evet. İrani, İranlı, ha, İranlılar hem da, İranlılar da manende gibi, neyin gibi, anha, onların gibi, yani onlar dediği kim? Dünya insanları. İranlılar da dünya insanları gibi, diğerleri gibi sevade yani üç öğün kaza, yemek, mihurat yiyorlar. İranlılar da diğerleri gibi üç öğün yemek yiyorlar.
صبحانه، نهار و شام.
Evet, subhane, nahar ve şam, kahvaltı, öğlen yemeği ve akşam yemeği.
صبحانه غذایی است که مردم صبح‌ها می‌خورند.
Evet. Subhane yani kahvaltı, hazayı bir yemek estir ki yani kahvaltı bir yemektir ki merdum insanlar, halk, subha yani sabahları mihorat. Yani ne demek? Tam Türkçe çevirisiyle kahvaltı sabahları insanların yediği bir yemektir diye çevirebiliriz.
صبحانه بیشتر ایرانی ها نان، پنیر و چای است.
Evet. Subhaneye bişteri İraniha. Yani burada bir zincirleme isim tamlaması var. Kahvaltısı, neyin kahvaltısı? Bişter İraniha. Bişter çoğu demek. İraniha. Yani İranlıların çoğunun kahvaltısı, yani çoğu İranlıların kahvaltısı nedir? Nan, ekmek, peynir ve çay. Ve çaydır. Est. Ve çaydır.
بعضی از ایرانی ها کره، مربا، عسل، شیر یا خامه می‌خورند.
Evet. Bazı az İraniha yani İranlılardan bazıları keri, tereyağı, murabba, reçel, asel, bal, şir, süt, ya veya hame, kaymak mihorand diyorlar.
ایرانی ها هنگام ظهر نهار می‌خورند.
Evet. İraniha, İranlılar hengame sırasında, vaktinde, neyin vaktinde? Zohr, öğle. Yani öğle vaktinde, öğle sırasında nahar, öğle yemeği mihorand diyorlar.
بیشتر ایرانی ها در خانه نهار می‌خورند.
Evet. Bişteri yani çoğu İraniha, İranlıların çoğu der, deda, hane, evde, nahar, öğle yemeği mihorand. Evet, İranlıların çoğu öğle yemeğini evde yiyor. Onu diyor.
بعضی از آنها هم در محل کار نهار می‌خورند.
Evet. Bazı ez anha, onlardan bazıları hem da, onlardan bazıları da der, mahalle, da, mahalle yerinde, ne yerinde? Mahalle kar, yani iş yerinde nahar, öğle yemeği yiyorlar. Onlardan bazıları da iş yerinde yemek yiyorlar diyor. Öğle yemeği yiyorlar.
نهار ایرانی ها غذاهایی مانند برنج با خورشت،
Evet. Pardon, cümlemizi bitirelim.
برنج با کباب، آبگوشت یا آش است.
Evet. Nahari İraniha yani İranlıların öğlen yemeği gazahayı yemekleri, nasıl yemekleri diyor. Manendi falan yemekleri gibi devamı gelecek. Berenç, pirinç, ba nasıl bir pirinç? Horeşt yani güveç. Güveçli pirinç. Evet, yine devam ediyor. Pirinç, ba kebap, kebap pirinç. Abguşt, onların meşhur yemeğidir İranlıların zaten. Tirit diye çevrilmiş Türkçe'ye ya da işte bir etli bir yemek. Ya veya aş. Ya bu çorba ya da böyle bir çeşit yemeğe de aş diyorlar. Best. Yani bunlar hepsi yemek ismi arkadaşlar. İşte İranlıların öğle yemekleri bunlar arkadaşlar. Bunların gibidir. Yani güveç, kebaplı pirinç, abguşt veya aş sayılıyor.
تقریبا همه خانواده ها نهار درست می کنند.
Evet, takriben yani yaklaşık olarak hemen hemen hemeyi hanevedeha yani hanevedeha ailelerin hepsi hemen hemen nahar öğlen yemeği duros mikonent hazırlıyorlar. Yani ailelerin hemen hemen hepsi öğlen yemeği hazırlıyorlarmış.
کمتر خانواده ای از غذای آماده استفاده می کند.
Evet, kemter hanevadeyi yani kemter daha azı, çok azı hanevadeyi ailelerin çok azı ez xezayı hangi yemeklerden dendan ez biliyorsunuz. Gazayı yemeklerden hangi yemeklerden amade yani hazır yemeklerden istifade mikonent yani istifa ediyorlar. Yani İranların çok azı hazır yemeklerden yararlanıyormuş.
کمتر خانواده ای برای نهار به رستوران می رود.
Evet, kemter yine çok az, daha az, çok az hanevade İrani, çok az aile öğlen yemeği için nereye? B restoran, restorana bir evet gidiyor. Yani çok az aile öğlen yemeği için restorana gidiyor.
ایرانی ها در شب شام می خورند.
Evet, İraniha, İranlılar derşep, akşam yemeği yiyorlar. Şep akşam demek arkadaşlar. Gece, akşam anlamlarına geliyor. Şam ise akşam yemeği arkadaşlar. Karışmasın. Mihorent yiyorlar.
شام ایرانی ها غذاهایی مانند سوپ، آش، کوکو، کتلت، آبگوشت، املت یا ماکارونی است.
Evet, şimdi akşam yemeklerini sayıyor. Şam-ı İraniha, İranlıların akşam yemeği, gazahayı, hangi yemeklermiş? Gazahayı yemekleri, manendi gibi, ne gibi yemekler? Su, çorba, aş, bir çeşit yemek, koku. Bunu Hindistan cevizi diye de çevirmişler ama bir yemek ama bilemiyorum arkadaşlar. Tam çevirisini bulamadım. Kotlet, bu pirzola, abguşt yine etli yemek ve omlet ya makaroni, makarnadır. Evet, bunlar da akşam yemekleriymiş.
ایرانی ها گاهی موقع شام مهمان دارند یا به مهمانی می‌روند.
Evet. İraniha, İranlılar, gahi, bazen, moğe şam yani akşam yemeği vaktinde, vakit demek moğe, mehman, misafir, darent, misafirleri var. Ya veya be mehmani veya misafirliğe gidiyorlar. Yani ya misafirleri var ya da misafirliğe gidiyorlar.
بیشتر ایرانی ها نهار یا شام خود را با ماست، سبزی، ترشی یا سالاد می‌خورند.
Evet. Bişleri İraniha yani İranlıların çoğu nahar, yaşam, öğlen yemeği veya akşam yemeğini şam-ı hud kendi yani kendi akşam yemeği veya öğlen yemeklerini ra i ö arkadaşlar. Ba ile ne ile? Mast, yoğurt, sebze, yeşillik, turşu, turşu. Turşu zaten Farsçadan gelmiştir dilimize. Sebze, bu da yine sebze sözcüğü de yine Farsçadan Türkçe'ye geçmiştir arkadaşlar. Ya salat, salata, mihorent. Evet, akşam, ne yapıyorlarmış? Öğlen ve akşam yemeklerinde genelde yemeklerle beraber yoğurt, yeşillik, turşu veya salat yiyorlar İranlılar.
زنان ایرانی علاقه زیادی به آشپزی دارند.
Zenani İraniha, Zenan İrani yani zenan kadınlar, hangi kadınlar? Zenan İrani, İranlı kadınlar. Alakaya ziyadi, çok alaka. Ne ile çok alaka? B aşpezi. Aşpezi yani aşçılık, yemek pişirme. Ye sahipler. Yani İranlı kadınlar yemek pişirmeyle çok alakalılar diye tercüme edebiliriz. Son cümle dedik ama pardon, bir cümlemiz daha varmış. Son cümlemizi de dinleyelim.
آنها غذاهای خوشمزه درست می‌کنند.
Evet, anha, onlar kazahaye hoşmezi. Kazahaye yemekler, nasıl yemekler? Hoşmezi yani lezzetli, hoş, güzel, meze, tatlı, lezzetli yemekleri ne yapıyorlarmış? Dorost mikonet hazırlıyorlar. Evet, bu şekilde tercüme edebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada 11. hikayemiz de sona erdi. Tabi dersleri izlerken görüş ve önerilerinizi ya da eleştirileriniz varsa sayfanın altında yorum olarak yazabilirsiniz.